Yazık, Bursaspor'un adına çok üzüldüm ya. 10 sene önce parodisini yapacağım bir şey gerçek olmuş yani. Bursaspor'un yeni adını gördünüz mü abi? Frutti Extra Bursaspor. Bir dakika lan, bir bakalım mı? Başka bir şey değil galiba değil mi? Bak, Frutti Extra Bursaspor. Allah aşkına bak şu isimlere bir bakalım ya. Frutti Extra Bursaspor. Bak bir Süper Lig'e bir bakalım bak. Bir Süper Lig'e bakalım. Akhenaton Öznarınç aşkına. Şu isimlere bir bak abi. Resmen hani parodi film gibi. Neyse ki Süper Toto Süper Lig. Abi çok değişik şeyler var. Medipol Başakşehir, Adana Demirspor, Yukatel, bak bunu görmemiştim. Yukatel Kayserispor, Vava Kars, Fatih Karagümrük. Corendon Alanyaspor, Arabam.com Konyaspor. Arabam.com Konyaspor, Fraport TAV Antalyaspor, Demir Grup Sivasspor, Atakaş Hatayspor, MKA Ankaragücü, Bitexen Giresunspor. Ha bunu görmüştüm. Hangi Kredi Ümraniye Spor? Hangi Kredi Ümraniye Spor? Aa, Bursaspor yok mu ya? Ne oldu Bursaspor'a arkadaşlar? Süper Lig'de değil mi Bursaspor? Süper Lig başka. Diğer ligin adı 1. Lig diye mi geçiyor, 2. Lig diye mi geçiyor arkadaşlar? Nasıl, niye 2. Lige düştü o? 2. Lig puan durumu diyelim. Ahmet Sportif Faaliyetler. Çorum FK. Düzce Cam, Düzce Spor. Anagold 24 Erzincan Spor. Bu ne kadar uzun bir isim ya. Kuzey Marmara AŞ Arnavutköy Belediye Gençlik ve Spor. HES İlaç Afyon Spor. Yok, Bursaspor yazıyor sadece. Frutti Extra Bursaspor yazmıyor. Neden acaba? Eşin Grup Nazilli Belediye Spor. Isparta 32 Spor. Ha, basketbolmuş, tamam. Basketbol iyice garip zaten ya. Basketbol ya harbiden garip. Cafe Crown bilmem ne spor var. Onlar iyice garip. Frutti Extra Bursaspor. Euroleague Basketbol. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi. Türk Telekom, Fenerbahçe, Beko, Anadolu Efes, Pınar Karşıyaka, Frutti Extra Bursaspor aynen. Yukatel, Bahçeşehir Koleji, Onvo Büyükçekmece Basket, Ali Ağa Petkim, Tofaş, Ayos Konyaspor, Beşiktaş Emlak Jet. Ben şey atıyorum. Cafe Crown Galatasaray mı vardı? Öyle bir şey vardı bir de. Aydal Spor şimdi. <laughs> OnlyFans Esenyurt Belediyespor. Hello Kitty. Yeni Çamoluk <laughs> Otomotiv Spor. Aydal Spor. <laughs> Biz Atatürk çizgisindeyiz demek büyük cesaret olmuş abi. Gerçekten ne kadar üzücü bir durum. Ben şeyleri hatırlıyorum yani. Özellikle bu Fethullah falan bayağı güçlü durumdayken Atatürkçü olmak böyle bir taraftı. Atatürkçü olmak nasıl bir taraf ya? Şey gibi. Gerçi Amerikalılar da o noktaya geldi ya. Founding Fathers var ya onların 4 tane. Hani onların taraftarı olmak bir taraf. Ya da onları sevmek ya da saygı duymak bir taraf gibi. Siyaset konusunda çok doluyum ya. Başka bir şey konuşasım gelmedi. Şimdi bu deprem olduktan sonra gene şey muhabbeti oldu ya. Hani mahalle yanarken eskort saçını tarar, öyle diyelim. Mahalle yanarken eskort saçını tarar. Öyle bir laf var ya, çok kibarca bir tabirdi. Şimdi o lafı gene kullanmaya başladılar abi. Yanlış bir laf değil ama kullanımı bence doğru değil. Kullanım olarak çünkü hakaret etmek için kullanıyorlar ya. Yani mahallede böyle çok büyük bir şey olduğu zaman, mahallede böyle bir olay olduğu zaman umurunda olmayan bazı insanlar onlara diyorlar ki işte bak orospu saçını tarar. Ama sen her şeyden önce yani o orospu niye saçını tarar? Niye umrunda olsun? Düşünsene bir kere. Yani o mahallede o kadın ne yaşadı diye sormaya bile gerek yok. Hani sorabilirsin. O mahallede o kadın acaba ne yaşadı diye sorabilirsin. Dogville güzel bir örneği bu olayın. Ama onu sormaya bile gerek yok. Neden biliyor musun? Çünkü kadın ne yaşamış olursa olsun zaten sen kadına orospu diyorsun. Yani eskort demiyorsun. Ne bileyim hayat kadın demiyorsun. Orospu diyorsun yani kadına. Orospu diyerek aşağılıyorsun zaten kadını. O kadın tabii ki tarar. Çok ilginç bir laf aslında. Bence çok ilginç bir laf. Eskilerin bir lafı. Ama 2023'te söylendiği zaman gerçekten çok ilginç geliyor. Çünkü cevap soruda gizli gibi bir şey. Sen kadına orospu, yani ne yapmış olursa olsun fark etmez. Kadına orospu diyorsun sen. Ne yapmış olursa olsun sen kadına orospu diyorsun. Gerçekten hayat kadını olsun yani. Ne fark eder? Gerçekten hayat kadını olsa sen gidip şey mi diyeceksin? Merhaba, siz orospuymuşsunuz anladığım kadarıyla. Ben size geldim. Yani mahalle bir kadına böyle davranıyor. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen böyle bazı insanlar mahallede insan gibi bile davranılmıyor ya. Sizler de bunu yaşıyorsunuzdur yani. Sizler de bunu yaşıyorsunuzdur. Ondan sonra o mahalledeki insanlara empatinizi yitiriyorsunuz. Bana ne lan diyorsunuz yani. Burada gerçekten suç kadında mı? O laf yanlış olmak zorunda değil. Çünkü orada kimin haklı kimin haksız olduğunu söylemiyor. İşte orospu dedikleri için belki hani hakaret ettikleri için kadını haksız olarak düşünüyor olabilirler ama net bir şekilde söylenmiyor. Ama burada kullanan kişiler o saçını tarayan insanı kötülemek için kullanıyorlar. Batu, bu eskilerin laflarına hakaret ve küfür kıyamet bolca var ama sorarsanız bir hoşgörü. Tabii canım, kadının sırtından sıpayı ya da kızını dövmeyen dizini döver. Onu çok net hatırlıyorum.